Dışişleri Bakanı Hakan Fidan katıldığı bir canlı yayın programında İsrail ile İran arasında on iki gün süren ve ateşkesle sona eren savaşa ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Programın bir bölümünde İsrail'in asıl hedefi Türkiye mi sorusuna da yanıt veren Bakan Fidan, "Biz ülkemizi hem aklımızla hem de yüreğimizle savunuruz. Ölümden korkmuyoruz zaten. Bizi korkutacak bir şey yok" derken en kötü senaryoya göre de hazırlıklı olmak gerektiğini belirtti. Bakan Fidan'ın yanıtı şu şekilde.
Ülkemizi e, hem aklımızla hem yüreğimizle savunuruz. Yani e, ölümden korkmuyoruz zaten. Yani e, orada e, bizim bizi korkutacak bir şey de yok. Biz haklı olduğumuzu da biliyoruz ama dediğim gibi bizim için önemli olan profesyonel bir şekilde e, tehditleri iyi analiz ederek, e, rasyonel bir diyalog kurarak diğer aktörlerle konuyu yönetmek. E, onda da e, gereken bütün konular yapılıyor. Ama e, en kötü senaryoya göre de hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani e, devlet işleri şakaya gelmez, e, rastgeleliğe bırakılmaz. E, dolayısıyla o konuda e, halkımız müsterih olsun. E, ifade ettiğim gibi ilgili kurumlarımız gerçekten e, canla başla çalışıyorlar.